Yamuk mu duruyoruz hakikaten?
Bence biz yamuğuz şu an için.
Oldu mu? Yamuk mu duruyoruz? Tam ortaladık.
Hayır ya, oldu da arka plan çok çirkin.
Tamam, ben bu video biraz daha mı arkaya alsam onu? Yok ya, arka plan güzel.
Ama yakın şey yapmış.
Hayır, uzak dedin.
Söyledi.
Yakın mı dedi?
Bence yakın dedi.
Ortalayayım, ikisi de olsun. Bizim formatımız belli. 600 kez video çektik, hiçbirini yayınlamadık. <laughs> Birkaç tanesi de benim kendi salaklığım. Hepsini kabul ediyorum. Tamam. Videomuz, ben salaklığım derken teşekkür ederim onayladığın için. Sağ ol. Bizim videomuzun, ya formatımızın ismi ne hayatım?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ay herkes ay çok iğrenç. Of, çok özür dilerim.
Neden?
Hani formatımızın ismi ne? Hiçbir fikrim yok.
Espri mi yaptın?
Yo, ben yapmadım da öyle <laughs> anlamayın. Yapmadım öyle bir espri.
Hiçbir fikrim yok.
Yok.
Enerji, hareketlen biraz.
Yok.
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar videoda eğer hiçbir fikri olmayan kişi sizseniz modunuz düşük oluyor da biraz, evet.
Format şöyle, bir film hakkında konuşacağız. Burcu'nun hiçbir fikri yok. Ama hiçbir fikri olmayan bir insan nasıl izler diye, mantık bu zaten. Fikirler yürütecek.
O ne ya? Çok kötüydü bence az önce kurduğum cümle. <laughs> Hiçbir fikri yok. Nasıl izler acaba?
Ya nasıl? Yani hayır, şöyle düşün.
Bu da salak işte.
Öyle demedim hayat. Ben şöyle düşün. Ben bir izleyiciyim.
Hı hı.
Akıllı bir izleyiciyim. Okuma lan mesajlarımı. Hasan Hoca yazmış. <laughs> Oh be. Anlaştık yazmış hayat.
Ondan önce de bir yazdı.
Ben bir izleyiciyim.
Hı hı.
Fakat akıllı bir izleyiciyim. Hani merak ediyorum.
Hı hı.
Soru soruyorum.
Hı hı.
Sorguluyorum. Tamam mı? Şimdi bir film konuşacağız. Konuşacağımız film, benim hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok ama izlemek istiyorum. Gidip IMDb'de de sinopsisini okumak istemiyorum sadece. Ha, ne yapıyorum? Bizi izliyorum. Bizi izliyorum.
Bir şey diyeceğim. Özgür'ün arkadaşının adı ne?
Barış.
Ha, Barış. Evet.
Barış Bey, isminizi bilmeyen insanlarla video çekiyorum.
Evet.
Gördünüz mü? Bütün parayı bana verin. Zırnık koklatmam, şimdiden söylüyorum.
Sen işte böyle dersen izleyicilere bütün dislike'ları yeriz bunlar para kazanmasın diye.
Bir şey söyleyeceğim. Ben para kazanmak istiyorum. <laughs> Yani açık konu.
<gasps> Gerçekten tamamen para kazanmak için yapıyor bu arada.
<laughs> Yoksa bana katlanmaz o.
Evet.
Neyse. Sonra da diyor ki o arkadaş, yani seyirci arkadaşımız. Yani bu arkadaşımız. Allah Allah. <laughs> Allah Allah diyor. İlginç. Çok ya, tabii spoilersız konuşuyoruz. Aa merak ettim falan deyip
Ben şaşırmaya geldim.
amacımız sizi izletmek bu film hakkında.
Evet.
İzlemeyen biri ne düşünür? Onu konuşmak.
Sizi izletmek.
Size izletmek. Bugün konuşacağımız film.
Hiçbir fikrim yok.
Wag the Dog. Başkanın adamları. Dustin Hoffman.
Ich bin Burcu. <laughs>
<laughs> Ich bin Burcu mu?
Ay, ay. Evet, ismimi Burcu dedim Almanca. Çok kültürlü bir.
Ich bin. Dustin Hoffman'la... Ulan dur, herifin ismini unutturdum ha.
Ay.
Dustin Hoffman'la şeyin ismi neydi ya?
Ne?
Hollywood'dan ünlü bir adam söyle, Al Pacino değil. <laughs> Ne diğer ismi o <laughs> diğer adam işte. Yaşlı emektar Hollywoodçu söyle bana. Ya hiç mi bilmiyorsun?
Benim hiçbir fikrim yok.
Ha, Robert De Niro. Abi uykusuzum, uykusuz. Makale yazıyorum.
Daha ne övgüler duyacaksınız kendiyle ilgili var ya, araya sıkıştıracak böyle. Anlatamam. Bak anlatamam. Geldiğimden beri diyor ki bak gözlerimin içine bak, kıpkırmızı.
O da şöyle yapıyor. Yo.
Bak görüyor musun?
<laughs> Halbuki 3 saatlik uykuyla duruyorum.
Hiç uyumadım. Hiç arkadaş.
Robert De Niro ve Dustin Hoffman'ın başrollerinde olduğu Başkanın Adamları Wag the Dog filmini izliyoruz.
Evet, 1997 yapımı. <laughs>
<gasps> Hayatım harikasın. Vahiy mi geldi?
Ay evet birden.
Filmimizin yılı da 1997 yılında çekilmiş. Yapım yılı. Sadece o değil, yardımcı karakterlerde çok ünlü insanlar var.
Bir de arkadaşlar eleştirmenler tarafından iyi eleştiriler alan film.
Mesela
<laughs>
ya Wikipedia'dan okuma bari be kadın.
Iy, şu adamı hiç sevmem.
Ve yan karakterlerimiz de bol. Mesela Kirsten Dunst. Kim Kirsten Dunst mu? Dunst mu, nasıl okuyor? Kim o? Neye bakıyorsun?
Kendi buradan bakıyor, okuyor, bir de bana kızıyor. Ben gösteriyorum çaktırmadan.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Bak iyiliğimi görüyor musunuz?
Oyuncuları unutmuş olabilirim. Tamam mı? Beni
İyiliğimi görüyor musunuz? Ben çaktırmadan gösteriyorum. O diyor ki sen neye bakıyorsun?
lan sonra yazacaklar, daha film hakkında hiçbir fikri yok. Gelip konuşuyor diyecek.
Hayatta da hep böyle işte. Neyse.
O yüzden mi bölüm birincisiyim? Bilerek yapıyorsun.
Görüyorsunuz değil mi?
Bilerek yapıyorsun. Ben kendimi öveyim diye, biliyorsun huyumu.
Neyse tamam tamam.
Kirsten Dunst. Nereden tanıyoruz Kirsten Dunst'ı?
Nereden tanıyoruz?
Söyle bakayım.
Hemen evet.
Spider-Man, Spider-Man.
Şey böyle tersten öpmüştü ya o.
Böyle sahnelerle film kültürü var Burcu'nun. Hani böyle duruyorlar ya hani gemide falan yapıyor.
Ay.
O da Titanic. Diğer yan karakterimizde ünlü olan Woody Harrelson.
İşte ben o adamı hiç sevmiyorum. Niye bilmiyorum.
Aa, niye ya, ben bayılıyorum.
Ben bu adamı hatırlıyorum bir yerden ya.
Hep sarhoş sakar asker rollerinin vazgeçilmez adamı.
Dur bak. Yok.
Konusu şu. Seçime 2 hafta var.
Hı hı.
Ne oluyor? Başkanın seks tape'i çıkıyor.
Aa,
Tapesi çıkıyor. Kaseti çıkıyor başkanın.
bak bak.
Kim gibi? Aynı Deniz Baykal. Tamam mı? Başkanın kaseti çıkıyor seçime 2 hafta kala. Bütün kurul toplanıyor hayatım. Baş danışmanı, bakanlar, özel sekreter, kalem bilmem nesi, bir tek başkan yok.
Peki nasıl ortaya çıkıyor?
Yani çıkacağını haberi var çünkü medyanın bir kısmı hep iktidarın elinde olur biliyorsun. Sonra diyorlar ki biz bittik. Seçimi kaybedeceğiz bu kaset çıkarsa.
Evet.
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Öyle diyorlar.
Robert De Niro ne diyor?
Ne diyor?
Savaşa girelim başkanım diyor.
<laughs> Aa,
Savaşalım diyor.
ben hiç bilmiyorum. O yüzden şaşırdım.
Savaşa girelim diyor.
Aa.
Halk unutur diyor. Savaşalım diyor. Bir de manyak mısın diyor. Hani nasıl savaşalım oğlum diyor. Bunlar savaşa giriyor. Arnavutluk'la.
Hı.
Bu fragmanda falan da var, o yüzden söylüyorum.
Hı hı.
Ama Arnavutluğun haberi yok.
Evet.
Bir tane yapı şey tutuyorlar. O da Dustin Hoffman. Ne denir? Prodüksiyon, Hollywoodçu.
Hı.
Kameramancı bilmem neci Hollywoodçu tutuyorlar bir tane.
Hı. Hı hı. Hollywoodcu. Kesin doğru kelime odur. Evet.
Özel efektçi işte, yönetmen. Ha.
Hı hı.
Tamam mı? Director'ı tutuyorlar bir tane.
Sen yönetmen kelimesini mi bulamadın?
Ya hayır, ben hepsinin geniş anlamını söylüyorum.
Tamam.
Yapımcı, ha, yapımcı.
Tamam.
Yapımcı tutuyorlar bir tane.
Hı hı.
Özel efekt bilmem ne yapsın falan diye. Çünkü savaşa giriyorlar. Savaş yok yani.
Hı hı.
Herif bilgisayarla bilmem ne bir şeyler ayarlıyor. Bunlar düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Başkan çıkıyor, açıklama yapıyor. Bu Arnavutluğun yaptığı kabul edilemez. Saldıracağız falan filan diyor. İşte eski şarkılar yapıyorlar. İnsanlar aa ben bunu hatırladım bilmem ne falan diyor. Hatta filmin bir yerinde işte hiç, halbuki hiç öyle bir şey olmamasına rağmen bir askerin <laughs> ne yapıyorsun?
Şey, aklıma bir şey geldi de kanal ilk bölümden <laughs> kapanmasın diye söylüyorum.
Ne geldi? Erotik bir şey herhalde.
Hayır canım.
Ne geldi?
Siyasi.
Vurun.
Devam edelim bence.
Oğlum yapma, burayı kesin ha.
Ben yapmıyorum.
Hayır, burayı Özgür kesin, çok ciddiyim. Geçen hani çok ciddiyim. <laughs> Yok hayır.
<laughs> Keşke demeseydin.
Bugün bir de gündemdeymiş herif.
Tamam tamam, devam et.
Adamı şey yapmış, öldürün bunu falan de.
Ben ölmek istemiyorum. <laughs> Devam. Özgür buraları kes. Evet.
Kes kes. Kes hatta.
Ünlem. Özgür.
Ünlem ünlem. <laughs> Buraya sadece burayı yayınlıyormuş.
Evet.
<laughs>
<laughs> Düşünsene.
Hepsini yanlış yerleri kesmişim. <laughs>
Ay. Ya da kestiğim kısmı atmışım falan.
<laughs> Ay yani.
Ay.
Sonra işte filmin bir yerinde işte askerlerin ayakkabılarıyla ilgili bir reklam kampanyası gibi bir şey yapıyor. Halbuki savaşta asker yok. Bundan sonra halk da eski ayakkabılarını asker binası bilmem ne gibi bir yere bırakıyor böyle.
Aa bak.
Burcu'yla bilgi saati yazsana tam kafasının kenarına.
Evet. Şimdi koyunlar sürü halinde hareket ettiği için hani biri ne yaparsa o da onu yaptığı için hani yok hani
Aslında o ondan değil. Filmde göstermek istedikleri şey neydi aslında biliyor musun? Bana sorarsan. Milliyetçi duyguların çok çabuk sömürülebildiğiydi bence. Ayakkabıları asker şeyini oraya koyuyorlar.
hı hı.
Hani herkes koyuyor.
Evet.
Niye? Hani destek oluruz askere diye. Halbuki savaş yok. Sonra işte eski şarkıları bilmem neyi yapıyorlar falan filan. Kamerayla o Kirsten Dunst Spider-Man'de oynayan kızı bir Amerikan vatandaşı Arnavut terör örgütünün saldırısına uğruyor da kedisiyle beraber kaçıyormuş gibi gösteriyorlar. Arkada kedim falan diye ağlıyor. Kediye işte internette yorumlar yapılıyor, bilmem neler yapılıyor falan.
Ay gerçekten ama bu kadar. Neyse. Bu filmi izleyeceğim bu arada.
Bu arada biraz da şey değil mi?
Hı.
Hayatın gerçeğini ya yaşadığımız birçok şey böyleyse ya birçok savaşı yaşamamışsak, gerçekten yaşandığını düşündüğün savaşları da ya yaşamamışsan.
Yok.
Diyor ki mesela şeyde Robert De Niro diyor ki ilk fikir geldiğinde yapmayalım diyorlar. Neden? Halk inanmayabilir diyorlar. Körfez Savaşı'nı anlatır mısın diyor.
Hı hı.
Şeyin Körfez Savaşı işte Irak Saddam'a karşı falan bir bombanın düşmesi de minare falan başlıyor diyor. Ben diyor maket hazırladım diyor. Minare yaptım. Efektle de bomba düşüyormuş gibi yaptım. Televizyona verdim diyor. Kanıtlayabilir misin diyor. Böyle kalıyor adam. Kanıtlayamaz çünkü. Hani ya yaşadığımız birçok olay, birçok şey, birçok savaş belki de böyle. Hani
Belki de.
<laughs> ya yapma. Konu bu.
Anladı belki.
Biraz da propagandayı, kara propagandayı nasıl gizli gizli yapıldığına da propaganda.
Propaganda. Hı hı.
Biliyorsun değil mi ne oldu?
Evet evet biliyorum.
Ha. Bilmiyorsun değil mi propaganda? Ha tamam.
Yo biliyorum.
Sen Özgür buraya TDK'dan propaganda falan diye yaz.
Evet şuraya.
Ha, tam şurada.
Şurada istiyorum. Şurada. Ben edebiyat okuyorum, benim tarafıma koy.
Tam şuraya koy.
Evet.
Bir kara propagandanın ya da propagandanın gizli gizli nasıl yapıldığına dair aslında çok da güzel bir örnek. Bir yapımcı karakterimiz var.
Tamam.
Dediğim gibi. Bir bu fikri bulan karakterimiz var. Bir başkanın sekreteri karakterimiz var. Kirsten Dunst o şeyi oynuyor. O Amerikan vatandaşı işte göçtü de Arnavutluk'ta o kedisiyle oraya yansıyan, o reklamlara yansıyan onu oynuyor falan.
Ha, hı hı. Hı hı.
Bu arada ona dikkat çekmiyor. Mesela bak bir ara hatırlıyor musun? Bir tane çocuk vardı hastane arabasında böyle üstü başı pas içinde Suriye'de.
Hı hı hı. Evet.
Ha.
Bütün haber gazetelerine falan resmedildi mesela o çocuk.
Hı hı. Evet.
Hani bu film bana hep böyle şeyleri hatırlatıyor biliyor musun? Hayatımı Matrix gibi bir yandan da hani hayatımda yaşadığım birçok olay ya gerçek değilse diye düşünüyorum her zaman. Hayatın çok kötü, karanlık bir yanını gösteriyor bana. Ve bunu hani öyle dark bir şekilde de değil. Bayağı güzel, akıcı, su gibi akıyor, eğlencelik bir şekilde gösteriyor biliyor musun bunu? Hani çok ya su gibi hani böyle müzikli falan güzel bir şekilde gösteriyor. Yani karanlık falan değil. Filmin bir yerinde çok önemli, bunu anlatabilirim. FBI bunları alıyor. Çünkü FBI'nin haberi yok. Çünkü yani bizdeki Uganda'daki gibi değil hani birimler. Tek bir yere bağlı değil.
Hı
Özgür düşünebiliyor birimler.
hı.
Başka ülkelerdeki Uganda falan oradakiler gibi değil.
Hı hı. Hı hı.
FBI bunları durduruyor. Diyor ki uydudan Arnavutlu izliyoruz. Ne diyor bir silahlı terör örgütü. Ne diyor bir savaş. Ne diyor bir kamp. Hiçbir şey yok diyor. Ama diyor medya bangır bangır bunu yayınlıyor diyor. Ne oluyor diyor. O Robert De Niro'nun oynadığı karakter dönüyor diyor ki bir dakika bir dakika anlamadım diyor. Kimin tarafındasın sen diyor. Bizi mi destekliyorsun onları mı destekliyorsun? Şu vakitte diyor sorgulamak mı istiyorsun diyor. Vakit birlik zamanı arkadaş, çok özür dilerim. Vakit birlik zamanı arkadaşım diyor. Hani sen diyor bir Amerikan vatandaşı mısın diyor. Yoksa sorgulayarak kime destek verdiğini düşünüyorsun diyor. Bunu FBI başkanına söylüyor adam. Yani FBI'de olan birine söylüyor.
Hı hı.
Ve sesini çıkaramıyor insanlar içinde. Aa hakikaten falan deyince ya yani doğru haklısınız falan demek zorunda kalıyor adam. Yani düşünebiliyor musunuz o toplum şeyini? Doğru destek olmamız gerekiyor.
Düşünebiliyorum.
Doğru destek olmamız gerekiyor. Savaş var falan yapıyor. Yani böyle bir aslında mesaj verilmek istenen şey çok iyi yani. Bir tane Woody Harrelson'ın karakteri şu. Woody Harrelson'a işte asker üniformasını giydiriyorlar. Asker kurtarma operasyonu diyor. Woody Harrelson sapık, geveze, iğrenç bir karakter bu arada. Askerlikle alakası yok Woody Harrelson'ın. Her zamanki Woody Harrelson oynamış. Asker üniformasını giydiriyorlar. Kurtarma operasyonu diyor. Uçağa biniyor, sakız çiğniyor. O özel kaleme sarkıyor falan. Hani bir de böyle adamları kullanıyoruz. Hani şeyde zihinsel hasta çünkü hani hasta dedim anladın hani delimsi.
Anladım. Hı hı.
Hani ehliyeti yok. Zihinsel ehliyeti yok. Yakalanırsak hani hasta uydurmuş diye de böyle adamları kullanıyorlar.
Neyse bu arkadaş ne yaptı biliyor musunuz? <laughs> Anlatayım da burada her şey.
Yaptık bir eşeklik, kabul ediyorum.
<clears throat> Evet, ismini değiştirip başka bir kıza atmış bana hazırladığı listeyi. Bana hazırladığı liste de hani Burcu'nun hani film listesi diye böyle hazırladığı tatlı bir liste. Ben istemiştim, çok fazla film izlediği için, bildiği için bak onu da övüyorum.
Hani aşık olan insanlar beni anlar. Aşık olan insanlar beni anlar.
Aa, ben aşkım demedim ki. Kendi itiraf. <laughs> Kendi itiraf etti.
Ya zaten geri zekalı değildir, anlayacak izlerse hayatım ya.
Şu an kendimi rezil ettim.
Düşün, aşk için ben bunları yaptım.
Ay, aşk için ben bunları yaptım dediği başkasına hazırladığı şeyin ismini değiştirip ona ver.
Listemi okumamış bile. Kıymetini bilene attım ben o listeyi.
Yok neyse, kıymetini biliyorsan.
Bok biliyor kıymetimi. En çok kıymetimi sen biliyorsun. Bu konuda çok ciddiyim. Yemin ediyorum.
Neyse arkadaşlar.
Bak ayağımı yere koyup yemin ediyorum hatta.
Yok neyse, hadi devam edelim.
Yok bunu yayınlıyorlarsa duysunlar. Gerçekten en çok kıymetimi biliyorsun.
İlla aşk edeceksin.
Yok aşık değilim ama bunun farkındayım.
<laughs>
Devam ediyorum. <laughs> Ağlayacağım yeter.
Ben de ağlayacağım dur. <laughs> Neyse hadi devam devam. Neyse ben üzülmüyorum da.
Ben üzülüyorum ama.
Hadi hadi anlat, devam et.
Mesela radyo programlarında, televizyonlarda şöyle oluyor. Hani konuşuyorlar. Hani bizde de yorumcular Ahmet Hakan falan tarafsız bölgede hani konuşuyorlar ya. Orada da radyo programlarında konuşuyorlar. Mesela şey diyor. Düne kadar aklımda, atıyorum şimdi herifin ismini, Robert bilmem ne vardı ama son savaş olayından sonra da ben kararımı değiştiriyorum. Nehrin ortasında at değiştirilmez. Devam edelim. Bitirelim işi.
Anladım.
Nehrin ortasında at değiştirilmez. Böyle de bir slogan yapmış kendine. Şimdi fikrini soralım.
Sor. Hiçbir fikrim yok.
Anlattıklarımdan, senin her zaman bir fikrin vardır. Anlattıklarımdan ne çıkardın?
Bunları söylersem
Hayır, film, hani film izlenir mi sence?
izlenir.
Kesinlikle izlenir mi?
Kesinlikle izlenir.
Hoşuna gitti mi konusu?
Evet. Yani şöyle düşünüyorum. Uganda gibi bir ülkede yaşayıp hani bazı şeylerin az çok ne olduğunu bilen insanların bu filmi izledikten sonra daha böyle kafasında birçok şeyin netleşeceğine, şurasını anlamıyorum, burasını anlamıyorum, bu ülkede neden böyle şeyler alıyor Uganda'da? Hani bunları, bu soru işaretlerinin gideceği bir film olduğuna inanıyorum. Hatta bugün eve gidince de izleyeceğim bunu.
Hadi be.
Yemin ederim izleyeceğim.
İzledikten sonra konuşalım mı?
Konuşalım.
Tamam.
Tamam.
Yorumlarınızı esirgemeyin.
Evet.
İzlemek istiyorsanız izlemek istiyorum deyin. İzlemek istemiyorsanız izlemek istemiyorum.
Gidin.
<laughs> Ya hoşuma, ya pek ilgimi çekmedi Alp Bey falan.
Dislike'a da basmayın. İzlemek istedim. Aynen.
Ay, abi falan demeyin. Alp, ben 21 yaşındayım. Küçük gösteriyorum da. Kompleksliyim biraz.
Ben de 21 yaşındayım. Büyük gösteriyorum da.
O da biraz kompleksli.
<laughs>
Ben videoyu kapatmak istemiyorum. Dürüst olayım. <laughs>
Ay ben de istemiyorum arkadaşlar. Biraz sohbet edelim mi?
Hoşuna gitti değil mi? Değil mi? Hoşuna gitti değil mi?
Evet, bugün hiç çekesim yoktu bak.
Diyorum sana.
Açık konuşacağım.
Hoşuna gitti.
Hiç istemiyordum bugün.
Arkadaşlar o kadar istemiyordu ki anlatamam.
Evet, çünkü Alp'e de biraz kızgınım. O yüzden bunların etkileri var. Ama böyle bir başlayınca da kapatasım gelmedi şu an.
Hiç istemiyordum.
Bir şeyler mi konuştuk? Sohbet edelim ya.
Muharrem İnce yeni parti kuruyormuş.